Muhterem gönül dostlarım, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Isparta'nın manevi mimarlarından Eğirdir'deki Baba Sultan veyahut da Sureti Baba, Zorti Baba diye de tarif ediliyor. Onun türbesinin yanındayız. Burası Eğirdir'in çıkışı, hemen Yazza Mahallesi ile mahallesine gidilen kavşağın oradayız. Baba Sultan hakkında iki tane rivayet var. Birincisi Böcüzade'nin ifadesiyle Baba Sultan olarak anılan kişinin Eğirdir Kalesi'nin ilk fethedildiği yıllarda kale bekçiliğini yapan gazilerin başındaki kişi olduğu rivayeti yaygındır diyor. Timur'un Anadolu'yu istilası sırasında Eğirdir'de bu istila sırasında payını almış. Timur'un Eğirdir Kalesi'ni kuşatmasının akabinde bölge halkı kendisine inandıkları, saygı duydukları bu Baba Sultan, Şeyh Baba'yı Timur'un yanına elçi olarak göndererek kendilerinin affedilmesini talep ettikleri kişi olarak da bilinir diyor Böcüzade. Diğer bir rivayette de Baba Sultan zaviyesi hakkında diğer rivayet Baba Sultan'ın esasen onun Hacı Bektaş Veli'nin torunu olduğu ileri sürülür. Sureti Baba, Baba Sultan'ın 14. yüzyıldan itibaren varlığı bilinmektedir. Hamitoğulları Beyliği döneminde, burası biliyorsunuz Hamitoğulları'nın başkentiydi. Sureti Baba zaviyesinin kuruluş hikayesinde bir gazi başrolü üstlenmiştir. Tabii bu türbenin olduğu yerde aynı zamanda zaviye vardı. Çeşitli kerametleri de bünyesinde barındıran bu gazi bölge idarecilerinin takdirini kazanarak burada zengin vakıfların kurulmasını sağlamıştır. Hamitoğulları topraklarının Osmanlı Devleti'nin sınırlarına dahil edilmesiyle Sureti Baba Zaviyesi artık Osmanlı Devleti bünyesinde faaliyetlerini devam etmiştir. Arapça kökenli bir kelime olan zaviye, herhangi bir tarikata mensup dervişlerin Bir şeyhin idaresinde beraber yaşadıkları gelen geçen misafirlere ücretsiz yemek, yatacak yer sağlayan bina ya da bina topluluklarına biz zaviye diyoruz. Baba Sultan Sureti Baba Zaviyesi de Isparta'nın Eğirdir ilçesinde bu bölgede yer almaktadır. Bu zaviye arşiv vesikalarında ve diğer kaynaklarda Sureti Baba, Zorti Baba, Baba Sultan, Şeyh Baba gibi isimlerle geçmiştir. Tabi bazı rivayetlerde burada ikinci bir kabrin olduğu söyleniyor Zorti Baba konusunda ama öyle değil. İçeride bir tane kabir var. O da Baba Sultan'ın kabri. Eğirdir ilçesi Yazla mahallesinde bulunan bu Baba Sultan Türbesi, burası Yazla mahallesi biliyorsunuz. Beyaz mermerden süslü kitabesinde türbenin Hamidoğlu İlyas Bey tarafından İsa bin Musa adına 1358'de yaptırıldığı söylenmektedir. Baba Sultan tek kubbeli bir türbe içinde sandukalı bir kabirde metfundur. Burada şeyhlerin ikametlerine mahsus bir oda ve bir aşhane vardı. Tabi bura eski zaviye halindeyken şu anda sadece türbe var. Zaviye kalkmış durumda. Ayrıca önceki dönemde zaviye döneminde zaviyenin içerisinde sakahane adı verilen bölümde, yani su ikram edilen bölüm, büyük su küpleri vardı. Tabi burası yol üzerinde olduğu için bu büyük su küplerinin yarısı toprağa gömülü olup Eğirdir Gölü, hemen Eğirdir Gölü'nün dibindeyiz, yakındayız. Eğirdir Gölü'nden getirilen sular bu küplere konularak suların buz gibi olması sağlanırdı. Ana yol üzerinde yer alan bu küpler sayesinde giden gelen yolcular da bu sulardan içerlerdi. Böcüzade böylece zaviye bir nevi sebil işlevini yerine getirirdi. İşte Baba Sultan Türbesi'nin mekanı Yazla, Eğirdir, Isparta ve Konya yolu üzerinde kavşakta hemen Eğirdir Gölü'nün dibinde güzel bir mekanda bulunmaktadır. Her zaman olduğu gibi kendisine, ruhuna Fatiha diyoruz.